İsrail'in Filistin'e yaptığı soykırım 7 Ekim'den bu yana devam ediyor. İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda çoğu öğrenci, binlerce çocuk hayatını kaybetti.
Filistin'de yaşanan insanlık dışı katliama sessiz kalmayan çocuklar yine meydanlarda.
Konya Büyükşehir Belediyesi Kudüs Çalışma Grubu ve Bilgehaneler ortak çalışması olarak 6-15 yaş arasındaki çocuklar Filistinli çocuklar için çağrıda bulunmak adına Kılıç Arslan Meydanı'nda toplandı. Hafız Bilgehane öğrencisinin Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan program sloganlar eşliğinde devam etti.
ولا تقولوا لمن
Ardından Konya Büyükşehir Belediyesi Çocuk Meclisi Başkanı Talut Kerem Cengiz, Gazze'deki çocukların yanında olduklarını anlatan bir bildiri okudu.
İsrail neredeyse bir asra yakın bir süredir sistematik olarak Filistin topraklarını işgal ederek yüz binlerce Filistinliyi kendi vatanlarından ayrılmaya mecbur bıraktı. Bu haksız politika nedeniyle Filistin toprakları onlarca yıldır barıştan ve huzurdan mahrum kaldı. İsrail'in hiçbir ahlaki ve vicdani ilke gözetmeksizin yürüttüğü bu operasyon savaş değil, katliam ve soykırımdır. Filistinlilerin topraklarını işgal etmesi, kadın çocuk demeden masumları katletmesi ve insanları öz vatanlarından sürgün etmesi bugünkü hadiselerin esas nedenidir. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da ifade ettiği gibi adil bir barışın kaybedeni olmaz. Bu adalette çoluk çocuk demeden acımasızca insanlığı katleden Siyonistlerin eliyle, hükümleriyle değil, savaşta bile kadına, çocuğa ve yaşlılara dokunmayan, zulmetmeyen Allah'ın hükümlerinin hakim olduğu, Müslümanların idaresinde tüm coğrafyaya hakim olacak başkenti Kudüs olan Filistin devletiyle sağlanabilecektir. Ülkemiz genelinde yayılan İsrail malları boykotunu daha da güçlendirmenin arzusu içerisindeyim. Bu yüzden sizlerden ulaşabildiğimiz herkese bu bilinci aşılamanızı, mazlumların yanında çaba göstermenizi beklemekteyim.
Program sonunda Filistin bayrağı renklerinden oluşan balonlar gökyüzüne bırakıldı.
Sonra düğüm düğüm.